Evet, herkese günaydın. Ee, haftalık model portföy videosunun ikinci serisiyle karşınızdayız. Yağmurlu bir İstanbul sabahı. Ee, yeni haftaya başlıyoruz. Ee, direkt olarak isterseniz ekrana verelim. Geçtiğimiz hafta ne önermiştik, ne oldu, bu hafta ne önereceğiz? E, tabii geçtiğimiz haftayı kapatırken çok da istediğimiz gibi bir kapanış yapmadık. Yani yine bir haber çıktı ve en fazla bu habere reaksiyon veren e, biz olduk. E, bu haftalık takip listesinin geçtiğimiz haftaki performansı umarım görünüyordur şu an. Şunu şöyle yapalım. Evet. Burada işte banka, sigorta, bir tane gayrimenkul, e, T A V ve Ülker vardı. Özak Gayrimenkul, T A V, Ülker. E, ne oldu? En portföy yüzde üç nokta on yedi düştü. E, BIST yüz endeksi de üç nokta yirmi üç düştü. Yani e, aynı neredeyse endekse paralel bir düşüş e, performans gösterdi e, önerilen hisseler. Tabii burada e, X gayrimenkul, e, X G Y O, X G M Y O endeksi yüzde altı, e, yüzde iki düşerken e, Özak'ın, Özak Gayrimenkul'ün yüzde altı düşmesi, yani X gayrimenkul endeksinden oldukça negatif ayrışması düşüşün e, buradaki ta, e, aşağı yönlü baskının e, ana sebeplerinden birisi oldu. Yani burada orada endekse paralel bir şey olsa burası bir puan kadar daha aşağı gelebilirdi. E, Özak diğer e, şeylere göre çok daha fazla düştü geçen hafta G Y O'lara göre. E, o da tabii portföy performansını aşağı çekti. Yoksa burası böyle iki buçuklara kadar da gelebilirdik yani. Endekse paralel bir performans gösterseydi. En nihayetinde endekse geçilmemiş bir, bir beşli oldu. Ee, tabii biraz Cuma günü Trump'ın e, Avrupa bölgesine tarife haberi. Şimdi bu, bu haberlerin de e, finansal piyasalarda şöyle bir şey vardır dikkat ettiyseniz. E, aynı suda genellikle iki kere yıkanılmaz. Yani e, bir haber geldiğinde daha önce bu haberle ilgili nasıl bir fiyatlama oldu diye bakmak gerekir daima. E, Avrupa'ya gelen yüzde elli tarife ek ta-, yeni tarife ve bir Haziran'da başlayacak haberine de Avrupa piyasaları tabii ki bir reaksiyon verecek. Yani direkt do-, doğrudan olarak onları ilişkilendiriyor aslında Amerika ve Avrupa'yı. Ama e, Amerika piyasalarındaki risk algısını çok fazla bozmadı. Yani hızlı bir şekilde eksi bir oldu S and P ama e, Nasdaq eksi bir buçuklara kadar geldi. E, ama çok sonrasında alıcılı bir şekilde kapanış yaptılar.
E, Borsa İstanbul ise alıcılı bir kapanış yapamadı. Neredeyse haftanın en düşüğünden kapanış yaptı. E, biraz anlamlandırması zor gerçekten. E, tabii son dönemde biraz hafta sonu e, riskini azaltalım gibi bir şey de bu haberle birlikte çözülmüş olabilir ama yeniden dokuz üç yüzlere geldikten sonra hani hala böyle bir satıcı iştahı da e, biraz garip geldi açıkçası bana. Çok anlamlandıramadık yani. E, neyse bu haftaya gelelim. Bu hafta e, ne öneriyoruz? E, BİM, Enka, Kardemir, Turkcell, T A V hisselerini öneriyoruz. E, yine baktığınızda BIST elli, BIST otuz ağırlıklı e, bir tablo görünüyor. E, bu ay Şubat, Mayıs ayını kapatıyoruz hepinizin bildiği gibi. E, pay vadelilerin e, son işlem günü olacak Cuma günü. E, dolayısıyla böyle çarşamba günü, perşembe günü e, bunların böyle bir geçiş e, şeyleri, volatilitesi olabilir biraz e, iki yöne de. E, oraya dikkat etmekte fayda var ama en nihayetinde e, biraz daha bu, bu hafta e, yine böyle BIST otuz, geçti, bir önceki haftada söylediğim gibi biraz böyle BIST otuz haftası olabilir diye düşünüyoruz. O yüzden böyle bir öneri yaptık. E, endeksin üstünde bir performans e, getirmesini bekliyoruz bu ağırlığında. Hani tek tek olarak bakacaksak da e, Enka tarafı e, son dönemde çok ciddi satış yedi. E, özellikle bu Rusya-Ukrayna barış görüşmelerinin e, İstanbul'da gerçekleşmemesinin ardından. E, Kardemir tarafında benzer bir durum var. Turkcell çok güçlü. T A V'da e, işte gelen bu son turizm istatistikleri ülkede <clears throat> Türkiye'ye gelen yabancı ziyaretçi sayısı azalıyor e, gibi bir başlıkla e, haber olmaya başlayınca e, ciddi bir şekilde e, tabii bu tarafa negatif yansıdı. E, aslında biraz sorgulanması gereken bir data. E, sonuçta e, Mart, Nisan, şey, Ocak, Nisan döneminde e, en son Nisan ayı datasını almıştık işte. Turizm yavaşlıyor dedikleri sadece Nisan ayı datasıyla söyleniyor bu. Bir de ilk dört aylık kümülatif. E, zaten zayıf geçen bir sezon. E, hani orada işte biraz mevsim şeye etkili, düşük sezonda, e, ölü sezonda diyelim, e, bu tarz sarkmalar olabilir. Yani deseniz ki eğer ya işte yaz sezonuna ilişkin rezervasyonlar geçen seneye göre yüzde yirmi daha zayıf. Evet, bunu bir risk olarak kabul edebilirdim. Ama Nisan ayında işte bir yavaşlama oldu diye ki Nisan ayı böyle işte tarifeler iki Nisan'da başlatmıştı Trump bütün dünyaya tarifeleri. Hani böyle çok globalde de çok çalkantılı bir haberdi bir dönemde. Böyle içeriğinin de böyle bir göre yine karışık olduğu bir haftaydı. O yüzden biraz karışık bir şeydi. O yüzden e, hani e, T A V'daki satışı da e, açıkçası biraz abartı bulduğumuz için e, T A V'da da burada kuvvetli bir destek yeri var. iki yüz yirmi liraların altına çok kalıcı olmuyor hisse. E, o yüzden burada da bir e, potansiyel görüyoruz bu hafta.
E, BİM'de e, görüntüsü yine e, önemli destek bölgelerinden dönüş aldığı için e, tekrardan toparlayabileceği seviyelerde. E, aynı şekilde Turkcell'de güçlü bir görüntüsü var. E, benzer şekilde. Bu hafta bunları önerdik. E, gündemde ne var derseniz bugün e, yirmi altı Mayıs. E, bugün C H P'nin, e, C H P'nin kurultay davası var biliyorsunuz ki. E, nasıl bir beklenti var? Piyasa burada bir aksilik olacak beklentisiyle tabii ki e, temkinli davranıyordu bir süredir. E, ama herhalde bu davada bitmesi beklenmiyormuş. E, çok anlamıyorum bu işlerden ama e, hani biraz birkaç bir şey okudum. E, hani bugün de dava e, bir şey kurultay iptal olmaz. E, dava muhtemelen yine ertelenir gibi bir e, yorum var. Ama tabii ki bu benim yorumum değil. Sadece e, gördüğüm, okuduğum, duyduğum birkaç yorum diyebilirim. E, onun dışında da bu haftanın gündeminde, e, veri gündeminde içeride çok önemli bir şey yok. E, ama hafta sonu Merkez Bankası'nın aldığı e, kararlar var biliyorsunuz yine. E, bankaların yurt dışı yerleşiklerden e, borçlan, borçlanırken aldıkları borçlara karşılık yaptıkları ters repo işlemlerine karşılık işte orada zorunlu karşılık oranlarında e, düşük vadelerdeki zorunlu karşılık oranı arttırıldı. E, bu tarz şeyler genelde böyle ilk bakışta of çok e, problem gibi geliyor da e, zaten öncesinde de benzer düzenlemeler yapılmıştı. Son dönemde işte yabancı tekrar giriş yapmaya başlayınca bu sefer yabancının elinde dolar satınca elinde T L kalıyor. O T L ile geliyor. İşte içeriye o T L'yi tekrar satıyor. E, o da işte piyasada oradan bir likitte bulunca e, bu sefer daha düşük getiriler oluşuyor. E, Merkez Bankası da Türk lirası cazibesini arttırmak için hani o taraftan e, alıyorsan işte burada bana daha fazla zorunlu karşılık vereceksin. O da senin yine e, maliyetini arttıracak. Sen de yine getirileri yukarı çekeceksin gibi gibi bir şey. E, o yüzden bankalar üzerine çok büyük bir etki yaratacağını düşünmüyorum. Zaten Cuma günü de bankalarda agresif bir düşüş yaşanmıştı. E, bir tepki olsa bile onun e, tepki olarak kalacağını düşünüyorum. E, bu şekilde özetleyebiliriz. E, piyasayı endeks içinde konuşacak olursak eğer e, dokuz bin yüz, e, dokuz bin üç yüz ellilerde bir kapanış yaptı endeks. E, yani hızlı bir şekilde buraya gelmesinin çok bir gereği yoktu açık konuşmak gerekirse. Evet, e, geçtiğimiz hafta yayın yaparken şurada bir yerdeydik hatırlarsanız. Aynen şu on altı Mayıs. E, işte on yeni haftaya başlayacaktık ve bu dokuz bin altı yüzlerin üstünde olmamız e, olumlu karşı e, yaşa, olumlu olarak değerlendirmiştik ama dört günün üçünde agresif bir düşüş oldu borsada. E, şu fiyat boşluğu kapandı. Bunun da altında bir kapanış oldu. Yani e, buradan tekrar tepki almasını beklemek aslında e, normal diye düşünüyorum. üç yüzün altında bir C D S'imiz var. E, içeride terör riski ortadan kalkmış durumda. Her ne kadar ha-, siyasi, e, belirsizlikler, yani işte bu agresif düşüşü yaşadığımız sebepler ortada olsa bile e, Merkez Bankası yeniden döviz biriktirmeye geçti, rezerv biriktirmeye geçti son iki haftanın verileri. Son beş haftadır yabancıların hisse senedi tarafında alıcı olduğunu unutmayalım. Geçtiğimiz hafta iki milyar dolara yakın tahvil tarafına tek haftada nette giriş yaptılar. E, bu da işte geçtiğimiz haftaki videoda da söylemiştim. Yani, e, bir önceki hafta olan Londra'daki toplantılar başarılı geçmiş. Yani, e, tahvil tarafını düzenli olarak girişler var çünkü bunu getirilerden de görebiliyoruz. E, merkez rezerv de biriktiriyor. O yüzden hani senaryo biraz daha yeniden olumluya geçti. E, önümüzdeki bir sonraki haftaya başlarken, yani bayram haftası dediğimiz haftaya başlarken Mayıs ayı enflasyonunu alacağız. Orada zayıf bir veri, e, tekrar piyasada iştah yaratacaktır diye düşünüyorum. E, bu haftada dediğim gibi tekrardan tepkiler alabileceğimiz bir hafta olacağını düşünüyorum. Yani dokuz üç yüz ellideyiz. Yeniden dokuz altı yüzler ve üç yüz elli altı yüz buralara doğru ataklar görülebilir. E, dokuz altı yüzlerin üstüne kapatırsak, e, Mayıs'ın son haftasını, e, bence piyasa içinde, e, yeniden görece olumlu bir, e, ortama evrilecektir diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. E, herkese bol kazançlar, iyi haftalar.